Merhaba değerli dostlar, ben Erhan Çelikel. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bir arıcılık videosu ile yine karşınızdayım. Evet, bugün beş Kasım iki bin yirmi iki günlerden cumartesi, Aralık'tayız. Öğlen sonu saat iki buçuk üç civarı. Hava sıcaklığı güzel, yirmi yedi yirmi sekiz derecelerde güneşli bir gün. Hafiften rüzgar var. Kovanlarımızı kontrol ediyoruz. Az önce buradaki kovanımı kontrol ettim. Şimdi de bunu edeceğim. Birlikte açacağız. Kovanımızlar, kovanlarımızı kışa hazırlıyoruz artık. Stok durumlarına, işte kapalı yavru, yumurta, varova hepsini kontrol ediyoruz. Yani e, kışa hazırlıyoruz ama burası Adana. Yani burada arılar Ocak ayında dahi uçabiliyor. Yağmur ve aşırı bir don olmazsa arı uçuyor arkadaşlar. Evet, geçen haftadan vermiş olduğum kek var. Görmüş olduğunuz gibi yoğunlaşmışlar, kekimizi yiyorlar. Güzeller. Bakın, seviyorum onları böyle. Çok güzeller. Arılar güzel, sakin. Öyle pek bir saldırganlığı yok çok şükür. Şimdi kovanı birlikte açacağız. Kovanın durumuna bakacağız. Evet, beş çıta bir arı. Yoğunluğu güzel. Evet, bu son çıtası. Ya Allah. Bu tarafında arı çok yok. Tek tük uğraşıyor. Burada da yarıya kadar sırlı balı var. Güzel. Hafif duman verelim. Hem körüğümüz sönmesin. Evet, gayet güzel gözüküyor yukarıdan. Şöyle kemerlerde bayağı bir faaliyet var. Ya Allah. Güzel. Evet arkadaşlar. Dördüncü çıtamızda kapalı yavrumuz bizi karşılıyor. Gördüğünüz gibi çok güzel. Arka tarafı da aynı şekilde. Kemerleri koyulaşmış. Anarımız da burada. Şöyle göstereyim hemen. Anarımız da burada geziyor. Bakın. Hemen gördük kendisini. Güzel.
Gayet güzel. Dördüncü çıtada kapalı yavrusu var. Kemeri de güzel. Arıların varroa yükü de yok. Bir çıta daha çekelim sevgili arkadaşlar. Evet, bu da güzel bir çıta. Şöyle göstereyim. Kapalı yavru, sökülmüş yavrular. Tekrar yerine ana arı yumurta atmış. Larvalar var. Arı yoğunluğu güzel. Kemerinde balı var. iki üç parmak kemeri var, balı var. Bu taraf da aynı. Evet. Ana arı yumurtayı, yavruyu ön tarafa yapmış. Arka kemeri buraya kadar, yarıya kadar indirmişler. Bakın arka kemeri. Güzel. Üçüncü çıtamızda kapalı yavru. Bu, bu kapalı yavrular kışa doğacak olan, işte bu Kasım ayının sonunda doğup aralığın ortasına kadar kovan içinde vakit geçirip işte aralığın ortasından sonra, aralığın on beş yirmisinden sonra da tabi bura Adana, salkım malkım, yani iklim nasıl gider bilmiyoruz ama genelde Adana'da çok soğuk olmuyor arkadaşlar. Polen de geliyor. Güzel bir. Evet. Burada da şöyle ortada bir kapalı yavru alanı var. Üst kemeri güzel ballı. Yanlarda polenler var. Evet, ön taraf şurada polen. Kemerinde güzel balı var. Sırlamışlar. Ortada kapalı yavru. Diğer tarafı da aynı arkadaşlar. Ortada bir avuç içi kadar kapalı yavru. Kenarı ballı. Önü polenli. Üstü kemerli. Gayet güzel. Güzel bir çıta. Üç çıta yavrusu var anlaşıldığı kadarıyla. Bir de duvar çıtasını kaldıralım. Duvar çıtası nasıl bir görelim. Evet, bu da gayet güzel gözüküyor. Şöyle ya Allah. Evet. Duvar çıtası güzel. Şöyle göstereyim. Yarıya kadar kemer ballı. Açık göz bal, polen bal karışık. Bu tarafı boş. Evet, stoğun bu tarafı boş. Yani duvar çıtasının dolacaktır o da. Güzel arkadaşlar. Çıtanın durumu gayet güzel. Kovanın durumu güzel. Bu çıtanın bu tarafı boş, bu tarafı dolu. Evet. Bu şekilde kovanın durumunu gördük. Gayet güzel.
Evet, bu şekilde kovanı kapatabiliriz. Ana arımızı da gördük. Yumurta alanı da gördük. beş çıta bir arımız. Evet, sıkıştıralım. Şöyle biraz duman verip kekimizi geri koyalım. Çekilin. Evet, gördüğünüz gibi gayet güzel. Kekimizi de yiyor arılarımız. Şöyle biraz sevelim onları. Bak, çok güzeller. Şimdi bunun beslemesini de yapacağız arkadaşlar. Arımızın beslemesini de yapacağız. Şurayı açalım. Şimdi şurup koyduğumuzda bize sıkıntı olmasın. Evet. Şimdi evet, şöyle şurubumuzu da koyuyoruz. Bu şekilde kovanımızı kapatacağız. Şunu da şöyle koyuyorum ki çuval bastırmasın. Hani arılar rahatlıkla girip çıksınlar arkadaşlar. Hatta şöyle koysak yok. Burada dursun. Arılara orada bir kekle çuval arasında boşluk kalsın. Bir çadır görevi görür orada. Evet, kovanımı bu şekilde kapatıyorum. Beni buraya kadar izlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. Herkese mutlu, güzel bir hafta sonu diliyorum. Tüm arıcı dostlarıma iyi bir kış geçirmeleri dileğiyle hoşça kalın.